Merhaba, ben Alev Tetik. İstanbul'dan geliyorum, yoga eğitmeniyim. Bugün burada Gezi Parkı'ndaki direnişçilere ve yapılan bütün bu eylemlere katkıda bulunmak, biraz biz de sesimizi duyurmak için hep beraber Çanakkale'li gençlerle yoga yapacağız. Yogada doğaya saygıyı ve bütün bu kesilen, yerlerinden sökülen ağaçların bütün bu eylemlerini hep beraber yogadaki ağaç duruşu dediğimiz asanayla ve bunun gibi e, doğanın içindeki asanaları, güneşe selam, aya selam, asanaların hepsini burada arkadaşlarla birlikte uyguluyor olacağız. Ve bir şifa çemberi oluşturacağız. Namaste. Daha önce yoga yapmış olan var mı? Kimler yoga yaptı? İçindeki ruhumuzu, ruhunuzu mütevazilikle selamlıyorum. Ellerimizi bir mudra yapıp kalp çakrasına bölgesinden almaya başlıyoruz. Üç bölgesinden tepe çakrasına kadar uzanan içimizden geçen bir kanal.
Everyday Shuffling. Ee, biz bunu Çanakkale'de Everyday Chapuling olarak değiştirdik. Ee, Çanakkale'de üç beş çapulcu olarak diyeyim, çok güzel bir dans gösterisi yaptık. Hem spor hem dans ama Gezi Parkı için birleştiği zaman protest bir durum söz konusu oldu. Şu anda zaten Gezi Parkı eylemleri öyle bir düzeyde seyrediyor ki böyle bir festival havasında geçiyor. Biz de en iyi yaptığımız şey dans olduğu için çok ufak bir gönderme yaptık. Everyday Chapuling olarak. Truva atının önünde kordonda öğrencilerimle beraber dans ettik. Daha sonra halk bahçesinde dans ettik. Çok güzeldi. Zumba'nın zaten dansın hem böyle bir büyüsü var, barış mesajı veriyor. Zumba'nın da sloganı Peace, Love, Zumba. Dünyada barış için dans et demek. Biz de barış için dans ettik diyorum.
Biz bu eylemin sadece bir parçası olarak Gezi Parkı'na destek olmak amaçlı e, Everyday Chapulink yapacağız. E, çok bilinen bir şarkı aslında Everyday Shuffling olarak. E, biz bunu Chapulingler olarak böyle ufak bir eyleme e, katkı sağlamak amaçlı minik bir dans gösterisi hazırladık. Onun için buradayız. E, biz bu kadarız toplam.
Kaç kişisiniz?
<laughs> Bu kadar dansçıyız. Minik Chapulingler de bizimle beraber olacaklar. Hep beraber herhangi bir e, dans okuluna veya kuruluşa bağlı değiliz.
Herhangi
Sadece eylemin bir parçası olarak çok minik bir koreografi sergileyeceğiz burada.
Taksim'e söylemek istediğiniz
Taksim'e e, bizler Chapulingler olarak sizin yanınızdayız. Everyday Chapuling diyoruz.
Görüşüyor deme, geliyorum oraya.
Başka ses.